Ha geliyor geliyor geliyor. Biri geliyor. Aha aha kapandı. Herkese selam. Ben Demrust. Bugün sizlere Rust'ta yeni gelen Hooper ile beraber yapmış olduğum Trap Base göstereceğim. İlk videom olduğu için amatörlükler olabilir. Kusura bakmayın. Oynayacağımız sunucu Temrust üç X. Siz de katılmak istiyorsanız sunucu detaylarını açıklama kısmına yazıyorum. Gelebilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim. Evet Hüseyin abi, nasılsın?
Harikayım.
O zaman yol loot T P mi atayım?
Gel gel bana T P at.
Şöyle güzel yerleşecek bir yer buluruz.
Ya buralar güzel aslında. Ne bileyim, benim hoşuma gitti açıkçası. Bak bakayım bir G'ye.
Bir G'ye mi bakayım? Şöyle safe bir yer olsun. İlk önce normal base'imizi atalım arkadaşlar. Ondan sonra trap base'ini atarız.
Kanka buralar çok dolu olur. Ha normal base açacağız.
Aynen.
Trap base var ya, şurası falan çok iyi olabilir. Ya da hani e, terk edilmiş süpermarket tarafları olabilir. Hmm.
Olabilir ya.
Ya bu taraflar çok dolu bu arada. Harika yer bura.
Ama ilk önce bir e, normal base'imizi atalım da. Çünkü biraz malzeme lazım orası için.
Biraz değil bayağı galiba.
Ya gerçi dört kare arkadaşlar, videonun başında zaten gösterdim ufak bir. E, böyle dört kare olacak.
Yani sadece şeyleri var ya, sistem.
Ha, onlar kolay ya.
Eee, kamera falan çıkıyor mu?
Arkadaşlar B P'mizi öğrenik. Ney? Kamera çıktı.
Kamera falan çıkıyor mu?
Bir tane çıktı. Ama ben hatırlıyorum bu sunucuda böyle teknolojiyle alakalı şeyler e, nadir çıkıyor gibi
Evet, ben de onu hatırlıyorum, o yüzden sordum.
hatırladım.
Pompalım var lan. Allah belanı.
Pompalım. Aa, adam var burada, buraya yaklaşmayalım. Bak burada.
Koş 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 koş.
Ne oldu lan?
Aa öldürdüm.
Ben de şuradaki yol lootlarını alacağım.
Aa bir tane daha bot geldi. Aa vuramadım. Ya abi şaka mı bu? Pompalıyı eline alana kadar iki saat geçiyor ya adamın.
Ben şöyle bakıyorum güzel kurulacak bir yer var mı diye. Bura mı yerleşsek la? Çok iyi değil mi? Bur Şura böyle bir küçük base.
Bakayım bir dakika. Buraya atılır hani, bizim burası main base olur. O trap base'i de benim dediğim yere atarız.
Aynen.
Çünkü orası yoktur herhalde.
Arkadaşlar şimdi ha inşa kit. Aynen. Almak için. Hüsam şunları al, yere attım.
Lan benim üstümde de yol loot vardı ya.
Şimdi şöyle inşa kiti çektik.
Amına ke lan.
Ne oldu?
Giremedim içeri. Yiğit sen de şunu al bakayım.
Ha. Uy, ne iş?
Şimdi bak ben bunları buraya atıyorum, yol lootuna gidiyorum.
Tamam, sen at onları.
Gerçi home çekmem lazım değil mi?
Evet, home check.
Alet dolabı atman lazım, doğru.
Bak senin için alet dolabı atacağım. Ama hemen yani normalde atıyoruz da tabii. Ben şu hemen atayım mı?
Hemen at bakalım. Hemen at. Şey atsana.
Neyin?
Yan.
Aynen.
Aynen öyle.
Al.
Helal be. Dur şu bir dakika.
Eyvallah.
Burada bu arada boş propan tankı var. Nereye home çekeyim lan ben? Şuraya çekiyor mu ben?
Hmm, oraya çek. Ama tam ortalı çek. Zaten ortadasın herhalde.
Ortadayım ya.
Tamam. Arkadaşlar bakın.
Bir saniye lan, ayıdan korktum.
Bu huni ile yapacağız o trap base'ini. Çok güzel bir trap base olacak. Yeni geldi bu alet. Cesetleri falan üstüne çekiyor.
Allah sistem işlerini Yiğit yapacak.
Sistemi ben videodan önce hazırladım.
Abi ben bu arada buraya gitsem loot'umu geri alabilir miyim acaba?
Nereye? Ora mı? Ha, deneyebilirsin. Şu abi keşke kitini çekip yatak atsaydın mı?
Ya doğru be. Öf, ben de bir şey unuttum dedim çıkarken. Gerçi ben hep unutuyorum. Unut, anladın mı? Evet.
Aa, ben seni anladım ya.
Evet.
Siz de anladıysanız aşağıdan like atın. Arkadaşlar şimdi ben burada kill çekeceğim. Zaten e, yatağımızı falan çektik, setomumuzu. Yol lootuna devam.
Ben nasıl ok yapacağım oğlum? Ne oluyor?
Schedule rate. Dur tamam.
Millet raidlere başlamış.
Oğlum bir bismillahla da.
Biz bir tık geç girdik, saatte on altı sıfır sıfırda yedi wipe.
Ha. Ama pompalım nerede?
Uy. Hüseyin abi yol lootuna geldim de burada adam var lan. Vuracak bir şey var mı ki? Git lan hoşt.
Ölmen lazım. Oo.
Aha. Arkadaşlar adama şimdi kılıç sokmam yok mu?
Adama kılıç sokman var.
Bayıldı. Uy. Bunları alalım. Şöyle güzelce yol lootlarımıza devam edelim. Aa, Hüseyin abi görüyorum. Hüseyin abi. Hop. Hüseyin abi bizi göremiyor. O bıçakla deşeriz. Tak tuk tak tuk.
Senin gözlerin mi acaba çok iyi yoksa benim mi oyunum bozuk?
Heh. Abi üstteyim ben.
Ha, anladım.
Ha. Şimdi şu kadar loot yeter. En azından base'e götürelim, korumaya alalım.
Oğlum bizde kumaş.
Tamam.
Buraya niye yatak atamıyorum ben?
O zaman e, base yapmaya başlayalım.
Dur. Bir kumaş lazımmış. Ay, amına koyayım.
Tamamdır. Şimdi klasik dört kare büyütmesi yaptım. Ee, burayı geliştiririz. Şöyle basamadım yerlere basayım. Hüseyin abi sen ne yaptın?
Kendi lootumu aldım.
Harbi mi? Çok iyi.
Şükür.
Müthişsin.
Şimdi şu e, zibidileri öldürmeye çalışacağım da hani
Hı. Zibidleri.
umarım ölür. Ha, botları.
Şeyde misin sen aski? Ha.
Aynen öyle. Bunlar kaç E S ölüyor? Arbaletle Allah belanızı vermesin, yine gördü beni ya.
Sen arbaletle nasıl gideceksin ki oraya? Çok zor değil mi?
Vallahi yapıyoruz bakayım bir şeyler. Şunu basayım ben, yine kanamaya öleceğiz. Ya silah sandığı görmüştüm az önce. O kadar merak ediyorum ki içine. Cidden bu mu çıktı?
Tamamdır, base'imiz şu an tamamlandı. Komple. Şu an ben o zaman Thompson falan basıyorum.
Tamamdır. Ben de silah sandığı buldum bu arada.
Ama biraz sülfüre ihtiyacımız var gibi. Hurdayla kaç alabiliyoruz şeyi? Sis bombasını. Sis bombası on hurda diyor. Yarı otoyu kullanır mısın Hüseyin abi sen?
Kullanırım.
O zaman şu üç tane bırakayım. Bunu alalım. Bak bunlar değerli. Bunları eritmeyeceğiz. Tamam. Hadi gidelim. Şu altı yüz kırk sekiz hurda çıktı. altı yüz kırk sekiz hurdayla bir sis bombası alırız. Ondan çıkan barutla da mermi basarız.
Tamam, hadi base'e dönelim. sekiz yüz doksan altı barut çıktı Hüseyin abi.
Şu anlık bayağı idare eder aslında.
Nedir de bir mermi basalım da. Şöyle.
Üstümde çok güzel loot vardı. Aşırı güzel loot vardı. Adam altı patlarla gelmiş. Ben bot sanıyorum. Bütün mermiyi bitirdim. Çatır çutur taradı beni.
Sana mermi koydum. Neyse enti bir şey olmaz.
Şey var mı? Kumaş falan.
Kumaş var da sen e, şu ham petrol eritmeye gider misin bir? Bir şeye basalım. Tıbbi şırınga. Şuraya da tabut koydum, şöyle güzel durur. Hoş geldin Hüseyin abi.
Hoş buldum. Al.
Ver bakayım. Senin var mı şırıngan falan?
Yok.
Tamam, basayım hemen. Şunu al sen istiyorsan.
Yani ben de bir tane Thompson, bir tane, bir tane Bounty.
Ha. Şunu da al.
Oğlum bunu bana gerek yoktu da.
Al al. Onu alma.
Oh my gosh.
<laughs> Yani.
Bir tane mi attın lan?
Ha. O zaman hadi gidelim. Bir bakalım etrafa.
Dur. Dur.
Ne?
Dur.
Ha, ne oldu?
Ben susturucu yapmadan çıkmam.
Oy. Bana da yap, bana da.
Bir de şöyle bir... Al bunu.
Tamam, susturucumuz da tamam. Hadi gidelim. Takmayak da adam duruma göre takarız. Hadi gidelim.
Benim o öldüğüm yere.
Evet, solda kes.
Aha!
Gidelim mi?
Yürü!
Hadi.
Yürü!
Hadi. Ölürsek de bir şey olmaz arkadaşlar. Yine basarız. Üstümüze değerli bir şey yok. Ama almaya oynayalım. Ölmeye değil.
Solda, solda, solda! Şurada bir şey var. Aynen orada.
Yaklaşmadan sıkma, yaklaşmadan sıkma.
Sorum yok ya.
Al, attım. Adamlar orada.
Kaç kişiler? On bir dakika lan.
Bir kişi görüyorum şurada. Canı bayağı az.
Tamam yürü o zaman. Oo yandan.
Arkalandık. Tamam dur. Allah'tan iyiyim iyiyim.
İyisin değil mi şu an? Bir iti var da. Buraya gösterilmez gibi.
Oha lan. Direkt öldüm.
Oha! Ne?
Seni de mi öyle öldürdü?
Ne ben aradan öldüm. Helikopter sıkıyor lan adama, çok iyi.
Evet evet, helikopter sıkıyor. Çok iyi. Aha.
Aha!
Çok iyi lan.
Hadi be, ölmedi lan herhalde.
Harbi mi? O helikopter öldürür onu. Öldürene kadar bırakmaz ki.
Öldürür evet. Galiba öldü. Öldü! Ölmüş!
Geliyorum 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 dur. Ha, sana fokuslanabilir.
Almıyorum ama. Oo, dolu, bir dakika dur.
Tamam. Üstüne alırsan helikopter sana gelir bak.
Adamı çektim, gidiyorum direkt. Full gidiyorum.
Gel gel gel.
<laughs> Adam yanımdan geçti.
Helal lan.
Ölen adam. Evet şu an bana bakıyor.
Ha gördüm. E iki kişi vardı oğlum bize sıkan.
Birisi evet iki kişi. Birisi o arabanın orada olan. Birisi de bizi arkalayan.
Hmm. Ar- kim öldü?
Elarlı.
Tamam güzel. Elar mı getirdik şimdi?
Bakıyorum yani birkaç yol lootu var aslında.
Bakayım bir. Güzel güzel vallahi.
Al Elar'ı sen kullan, seti de attım buraya.
Kullansaydın oğlum. Şu kadar alsak. Helikopter iyi lan, tam denk geldi yani.
Olmasa. A K'liye ne oldu lan acaba?
Bilmiyorum onu ben.
Ben onu taradım da bayağı tabii Thompson'la. Skin basalım e, kıyafetlerimize. Tamam, setimizi de şöyle yaptık. Mis gibi. Hadi gidelim.
Güzelmiş bu arada biliyor musun?
Aha şu seçil'e gidelim bari.
Yürü.
Bizim base'e mi atıyorlar lan? Aha yo yo.
Yok sol taraf.
Aynen. Gidelim bir bakalım. Oğlum şura piramit gibi gözüküyor la ilerisi.
Evet.
Aha adam orada lan. Baba baba üstte.
İşaret.
Şu evin direkt dibi işte.
Tamam okey.
üç iti var, üç iti var. Yaklaşalım.
Oğlum üç hit vurdum ölmedi.
Adamlara yaklaşalım. Uzak.
Aha gördüm.
üç iti var. Arkadaş öldü, arkadaş öldü.
H S öldü biri.
Tamam.
Biri öldü evet.
Gel şu yeşilliğe koşalım. Onun da canı çok az. Ay Hüseyin abi H S iki hit. H S iki hit alırsın.
Tamam sakin ol.
Ben sakinim hadi. Yani.
Pompalıyla dalayım mı?
Sen bilirsin.
Biri önüme gelecek ya. Zıplıyor sürekli burada.
Bence sen safe al kendini. Geliyor mu?
Ben bayağı kötü yerdeyim. Bekliyorum bu arada burada.
Tamam, olay yerine yaklaşıyorum.
Geldiğinde söyle. Ee, ya hatta buraya görüşün olduğunda söyle.
Görüşüm var. Ama o Thompson'ım var. Uzakçı, yakıncıyım. Bakıyorum şu an, görmüyorum kimseyi. Aa şurada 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 işaretimin tam üstünde. Bak bana sıkıyor.
Görmüyorum.
Sana bakıyor. üç hit vurdum. Bak şu kayanın orada.
Hı, gördüm.
Arkadaşıymış lan o. İki kişiler.
Biri daha var.
Üstten sen onları alırsın var ya.
Oo. Oha abi iki ense yedim direkt ya. Birisi yukarıya doğru gidiyor haberin olsun.
Tamam. Biri öldü.
Geliyorum ben. Ben birine iki üç hit attım da. Geliyorum ben.
Öldüm ya. A K var abi adamlarda, ne yapalım?
Evet A K L R bir de L R'ı da verdik doğru lan.
Of.
Bizim trap base'ine uğraşalım. Ben bu oraya bir daha gidiyorum da. İstersen al malzeme e, şey yarı oto
Aynen.
Bekle oğlum. Yarı oto taramalıyı al.
Koş. Vallahi alırız da orayı.
Bir tane, bir tane hazmat yapmıştım.
Tamam helal.
Gel.
Bir kişi ya. A K olmasa alırız.
İki kişiler haberin olsun. İki kişi değil.
Birini öldürdüm ben.
Ha.
Onları şurada bir base var onların herhalde.
O açıktalar.
Raid base'i. İçin küçük base atmış.
Bilmiyorum olabilir. Ben ölüme gidiyorum şu an. Ölüme gitmeye çalışacağım. Ama adam beni fark etti.
Tamam. Ben de ölüme doğru geleyim.
Senin ölü ortada değil mi?
Aha şurada bir... Aa loot var lan. Almamış herhalde. Arkadaşını öldürdüm acaba arkadaşın loot'unu aldı mı?
Var.
Bak şura git şura. Ha oradan tırman.
Almıştır. Geldi oğlum. Ha, o benim ölümdü zaten. Aynen.
Tamam.
Oğlum yok etmişler. Yo bu Demrust.
Benim.
Senin lan bu.
Benim lan o.
Oğlum benim loot'u çekmişler bile.
Harbi bu arkadaşınkını da çekmiş. Ya raid atacağınız yeri.
O zaman uğraşmayacağız buraya.
Aha A K. A K buldum.
Çok iyi. Nereden buldun lan?
Üste. Üsteymiş adamın ölüsü. Tamam.
Nasıl çıktın oraya?
Ya ben de anlamadım da. Aha. Bir, biraz loot da var şurada. Thompson da var yerde.
Geldim.
Çok iyi.
Aldım.
E, on altı seçil de çıktı, altı. Base'e götürelim mi A K'yi?
Ha, iyi oldu aslında. Yürü yürü gidelim hemen.
Adam üstü ölmüş ya, çıkacak vakitleri olmamış.
Ya zaman kaybetmeyelim diyedir. Allah belanı.
Arkana iyi bak.
Soru yok ki.
Al. Oh, A K'yi bulmamız iyi oldu. Home çekelim. Oh tamam, eve A K'yi getirdik. Güzel. A K'yi koyalım. Şimdi bizim e, test jeneratörü alacak meta, hurdaya ihtiyacımızın olması lazım. Test jeneratörü lazım yani.
Tamam.
Bakalım kaçmış test jeneratörü. on yedi bin beş yüz hurdaya ihtiyacımız var. Arkadaşlar şimdi baktık, test jeneratörünü alamayacağız belli ki, bayağı uğraşacağız. on yedi bin beş yüz hurda gerekiyor. Bu yüzden küçük jeneratör koyacağız. iki üç tane. Bunları ben birbirine bağlarım. kırk güç veriyor. seksen, yüz yirmi tane işte güç falan olur. üç tane koyarız. O zaman şimdi e, trap base yapımına geçelim. Arkadaşlar sunucumuz bize sponsor olduğu için V I P kit vermişti. V I P kitimizi kullandık. Nereye yapacağız? Sana bir şey diyeyim, bence karakolun diplerine yapalım.
Ee,
Bak karakolun sağ tarafındaki yol lootlarını oraya.
ulan
Outpost yazalım. Arkadaşlar şuraya kurulacağız. Karakolun sağ tarafları olabilir. Ox'un benzin istasyonu da var. Bu çok iyi oldu. Millet buraya lootlamaya geldiğinde bizim yeri görürler diye umuyorum. Sonra girerler. Tepeye mi atsak, aşağı mı insek? Bak adamlar önümüzde.
hiçbir fikrim yok.
Bak önümüzde bir base var. Bura bayağı kurulan olmuş. Bak şuralara bir yerlere atsak bayağı güzel olur. Adam var önümüzde.
Kapısı iki hit var.
Görmüyorum ben ya.
üç hit. Abi niye ölmedi?
Öldü biri, öldürmüşüm onu da. Sen ar- Aa, o da ölmüş, tamam.
Ulan benim mermim yokmuş.
Bravo. Tamam bak buradan tam geçenler görür burayı ya. Şuraya atacağım. Anladın mı? Zaten dört kare başlıyor base. Böyle başlamıyordu da neyse.
Kapısını oksumuna, oksuma doğru bakarken ver.
Aynen öyle yapacağım.
Bombardino krokodilo.
Neyse burayı böyle atalım. Gerçi ben ne yapıyorum ya? Ben düz dört kareye yapmaya çalışıyorum. Allah'ım ben unuttum trap yapacağımızı ya. Oğlum buraların geniş olması lazım ki. Bir şeyler koyalım. Ora kapı olmayacak da yani basamıyoruz şu anda. Neyse şimdilik bura böyle olsun. Bak bundan yapacağız. Hüseyin abi evden ben dişliyle yüksek kaliteli metal getirir misin?
H Q var on sekiz tane ama.
Yetmiyor.
Ee, o, o kadar dişli yeter miydi? Ben sana dişli attım ya.
Ha dişli yeter ya. Sen şey getir. Yüksek kaliteli metal getiriver biraz.
Evet.
Evet burada home check de unutma.
Al.
Tamam. Şura çeke, nereye çeke? Dur bekle şimdi çekme. Yüksek kaliteli metal geldi, mis gibi oldu. Şimdi satış mağazası yaptım. Yapamadım çünkü ne gerekiyor lan bunu yapmak? Kesin çalışma tezgahı falan gerekiyor.
Workbench.
Ha ben getirdiydim üstümde. Tamam güzel. Şimdi buraya bunu koymayacağım. Ondan sonra şurada bir taret olacak. Çekil.
Ee, burada ne olacak? Burası sandık olacak. Bura fake sandık ama anladın mı? Ee, bura böyle olmayacak. Şunları atalım. Güzel, kilitli olmayan bir şey varsa kilitlersen çok sevinirim. Şurayı açacağım bak. Eline e, silah al. Gerçi dur açamıyoruz. Bekle. Şuraya çalışma tezgahı. Tamam.
Oğlum bura dışarıymış.
Aynen aynen. Aldın mı eline silah? Tamam. Gel. İçeri gel. Yönet. Dur ilk önce konum paylaşımını durduralım. Heh, şimdi base gözükmesin. Güzel. Buralara kapı da koyabiliriz. Ama açık kalacak zaten. Şu an bize fırın falan lazım ya. Yakıt getirmemiz lazım. Buraya home çekebilirsin.
Şunu döndürsene.
Neyi?
Şu duvara.
Heh. Buraya böyle şey getir Hüsam.
Ay.
Yakıt, e, kumaş falan, anladın mı? Metal falan da getir.
Aa, home çekemiyorum.
Niye?
Bir buçuk dakikam var. Bir sonraki teleport için diyor.
O zaman şunu da çekelim. Tamam, şuraya garaj gelecek. Şöyle şöyle üst kata çıkacağız tabii bir de. O zaman gel üst katı çıkmayı şey yapalım. Tabii üst kata buradan çıkmayacağız. Ee, şurayı üçgen yapacaktık.
Ne lan?
Şimdilik buradan çıkıyoruz. Çekil. Bu tarafa gel. Heh.
Ben de çıkayım dedim de.
Heh. Bunu ayarlayacağım.
Ah, ya amına. Ya hadi be. Aha. Ama ne gerek var şimdi.
<laughs>
Şimdi biz ilk başta neyle ses vereceğiz burada? Pompalı mı? A K mi?
Olay istediğine ver. Hem şu mağaza bayağı iş görecek. Bak kapıya bundan bağlayacağız bir tane. Bir de üçgen kapı yapmamız lazım. Üçgen kapı ne gerekiyor? Ahşap merdiven.
Aynen. Base'in girişi nereden? Buradan nerede?
Onu yapacağım, daha yok base'in giriş. Bir içeri hazır olsun. Ondan sonra dışarıyı hallederiz. Şuraya şey yapalım.
Ee,
Hı. Arkadaşlar şimdi biri buradan girdi ya. Mantığı anlatıyorum. Şurada da sensör olacak. Buraya girdiği an bu kapı açılacak. Burası da kalkacak. Taret çıkacak buradan. Bu kapı da bu herifin buradan dışarı çıkmasını engelleyecek. Olay bu.
şimdi
Sen şuraya şey bas. Jeneratör var. üç tane bas.
tamamdır. Dört tane jen yaptım ben.
Ne yaptın? Ha, jen.
Jeneratör.
Tamam, ver onları bağlayalım. Kablo.
Yukarıya mı koyacağım, buraya mı koyacağım?
Yukarı koyacağız. Şimdi arkadaşlar bize bir tane neydi lan onun adı? Değiştir, değiştirici lazım. Bunu buraya koydunuz. Şuradakine aldık. Şunu şuraya aldık. Sonra bir tane daha koyacağız. Nerede o? Değiştir.
Onun kablosunu da şuradan vereceğiz. Bunu tarete bağlayacağız. Yanlışlıkla bastım. Şimdi şuraya bir tane daha koyacağız. Şunu şuradan alıp buna vereceğiz. Bir tane daha. Bunu buradan buna. Ondan sonra A N D'si neydi onun adı? A N D anahtarıyla kapıların otomatik açılıp kapanmasını sağlayacağız. Şunu da şöyle input B'ye bağlayın isterseniz. Tamam. Şimdi metalim bitmiş. Metal getir bana. Uy, bu adam herkesin yanında bir Hüseyin Akdeniz olması lazım.
Geleceği gören adam diyorlardı bana.
Yani sen bunlara yakıt getir, yakıt. Şuraya da bir tane kapı şundan gerekiyor.
Base'e H Q'ye basayım mı?
Ha, varmış. Base'i istiyorsan bas. Arkadaşlar buraya e, isterseniz taret atabilirsiniz. Ben bir tane koyuyorum taret. Adam bu tarafa doğru kaçarsa e, bu vursun. Ya zaten adam base'e girdikten sonra her türlü öldürürsünüz. E, şuraya da şöyle biraz hava katmamız lazım ki adamlar burada yaşanılıyor diye anlasın. Trap diye anlamasın. Şimdi bunların bağlantısını yapalım. Bakalım şuradan neyi bağlantısı gerekiyormuş. Şunu da buradan getireyim. Gizli olacak tabi. Dur, sensörü bağlayacağız buna.
Hani hmm, ne koyulur lan buraya harbi satmak için?
Ya getir, hiç fark etmez.
Aa şey tedarik fişeği.
Tamam, aynen aynen getir. Çok iyi olur. Bunu kapı sensörüne bağlayacakmışız.
Nasıl bunu ayırıyorduk lan? Hah.
Tamam, bunları bağladık. Bir tanesini sensöre bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle geleceğiz. Sensörü bağladık. Şuraya taret. Ee, tamam. Şu anda arkadaşlar sistemimiz çalışıyor olması lazım. Ha, bir de şuradan şunu. Bunu bağlamışız. Evet.
Ee,
Şu an taret eksik sadece. Aa, şurayı kırmamız lazım. Yeni gelen item'ı bağlamak için. Aa, bir tane daha test jeneratörü koysan Hüsnü abi üstte. Onu da bunu bağlarız direkt.
senden mi yapayım yani?
Aynen.
Tamam. Ama yani ay yok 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 yok.
O bağım, bağımsız olacak. Lan burayı yıkmadan mal gibi. Yanlış koymuşum burayı. Hüsnü abi şuna remove çeksene. Al metal.
Metal. Biri olabilir dışarıda, dikkat et.
Bakıyorum da. Heh.
Başka?
Yok başka çık. Tamam çek. Kapıya kilit atmayacağım. Ha, şuna da atmışım yanlışlıkla, dur. Kapıyı sök.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sensör bizi algılıyor mu?
Onu işaretlersem algılıyor. Şimdi arkadaşlar testi yapalım. Gel bak. Bak bizi gördü. O çalışıyor, çalışıyor. Tamam. Şimdi geriye beklemek kaldı.
Otomatik kapanıyor mu bir süreden sonra?
Kap- uzaklaşınca kapanıyor sensör kimseyi algılamayınca.
Tamam, bir dakika bekle.
Hayır, şu an yetkiyi kaldırdım bak. Bak açıldı, git mesela. Gidemezsin işte, gerçi ölüyor burada normal bir adam. İşte buradan gidince kapanıyor, neyse.
Tamam.
O zaman bir yerde pusmamız lazım bizim, gel. Gerçi a- benim adamları da görebilmem lazım da. Onu nasıl yapacağız?
Senin adamları görebilmen için şuraya belki bir şey eklersin.
Adam
Pencere gibi. Ya da buraya eklersin.
ya da aa bir dakika. Pencere ama o adamın orayı görmesi lazım. Sen gelsene be.
Bir dakika. Geleyim. Hı.
Bu H Q kapıyı buradan alsak. Gerçi bir tane daha var. Tamam mı?
Şuraya atsak. Pencereyi açsam. Şöyle gözüküyor mu ben buradan? Siyah bir çar yapsam. Bak şöyle yapsam. Black. Şöyle.
Böyle bayağı belli oluyor.
Nasıl lan? Demin yeşille hiç mi belli olmuyordu?
Daha azdı.
Böyle daha mı iyi? Ha şöyle.
Evet böyle daha iyi bu arada.
Tamam sen geç bir yere, kapat kapıyı. O bizim T C'nin olduğu yere geç. Sırada beklemek var. Şu an çalışıyor. Koydun değil mi yakıt yeterli?
Evet.
Hadi. S- Ha, sen sıkabilirsin. Arkadaşlar şimdi e, trap base'imiz bitti. E, sensör kişiyi algılayacak. Ben de burada pustum. Adam umarım görmez beni. Burada trap kapıyı açacak. Ondan sonra pat küt pat. Ben burada bekliyorum. Ha geliyor geliyor geliyor. Biri geliyor. Aha aha. Kapandı. <laughs> Evet. İlk ilk <laughs> mağdurumuz.
Kurbanımız.
Oo güzel güzel. İlk kurbanımız. Hüsam hemen bunun loot'unu alalım. Gerçi otomatik çekemiyor. Biraz uzak kaldı burası. Şuraya kadar gelmiyor. Nasıl yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Bir dakika. Şunu ver. Ee, şöyle. Güzel. Güzel değil mi Hüseyin mantık?
Evet güzel.
Bak şöyle yaptık ya. Aa dur ben gerçi onu da bağlamadım. Bağlamadım. Belki çalışıyor. Anlamadım. Dur. Huni dişli. Ee, Hüseyin abi üste çıkıp bir kapatsana tareti falan. Sana zahmet. Şu anlık dursun bir. Baş, şöyle bir düzeltelim. Ee, sen oraya bir tane daha koymuştun değil mi güneş bir şeyi?
Hı hı.
Jeneratör tamam. Şöyle. Onu da direkt buna bağlayabiliriz. Adamı çekti mi? Yetişiyor mu oradan oraya?
Hayır.
Yetişmiyor. O zaman e, şöyle yapalım. Bekle. Onların arkadaşlar bir limiti var. Bir zahmet. Şunu şuraya yapalım. Hmm, ondan sonra şöyle. Valla kaç istiyor bilmiyorum. on beş on beş verelim güç. Bakmadım kaç istediğine. Şuna bağlıyorum. Bunu böyle geçirmeyelim. Bak. Nerede bunun şeyi? Bak bunu bağladım.
Aha.
O itemleri falan çekiyor. İçine de bırakıyor. Çok iyi. Benim oynadığım sunucu, yaptığım ev sunucusuna normalde C S de çekiyor.
Ama adamın şimdi
Ama büyük ihtimalle buradan yetişemediği için. Normalde ceset de çekiyordu.
adamın için çalışmıyor.
Adam beni harbi görmedi bu arada. Taretler çalışmıyor biliyorum.
Adam bir yere çivi tabanca sıktı ama.
O korkudan sıktı bence de. Bunları kapatalım.
Olabilir.
O zaman hadi çalıştırmaya gidiyorum. Tamam ben gene aynı yerime geçtim. Şu anda Hüseyin abi sıkıyor. Adamlar da sesi duyan geliyor. Bakalım.
Aha geldi biri.
Evet birinin sesini duymuşuz. Aha geliyor gibi. Biri geliyor. <laughs>
Aa, aa.
Derede.
Aa diye ses çıkarttı adam.
Gördü mü? Bak burada direkt gördü. Kaçmaya çalıştı. Kapak açıldığı için kaçamadı. Ay. Aa, aa.
Abi niye aldınız abi?
Çok zor ya.
Bir tane pompalım vardı ya. Allah için abi.
Olsun, bir pompalı bir pompalıdır.
Lütfen abi.
Gel gel içeri gel içeri gel. İçeri gel içeri gel.
Sen sen misin lan?
Sensei mi?
Sen abi sen misin?
Ta kendisiyim.
Abi bir tane.
Atayım mı? E, tamam bura gelirsen atacağım. Şu kapının şurasında dur. Kapının burası.
Abi.
Hayır burayı algılamıyor.
Gel gel.
Burayı algılıyor.
Arka arka.
Burayı. Aa.
Kap kap no, ciddi algılayan bir şey mi de?
Biri geldi biri geldi. Çık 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 çık.
Evet evet. Bir de algılayan bir şey mi diyor ya. Aa kapıya kilit koymayı unuttum. Kapıyı Hüseyin abi kilit koy. Kapıyı kapatıyor. Harbi ama. Hiç aklıma gelmedi.
Ben silahı elimde unuttum. Lan ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Hepsi kafayı yemişsiniz. Lan adam okuyormuş.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed.
<laughs>
Adaka. TRAP BASE var ya. Ay.
Amına ki.
Ya düşürme beni aşkım. Ya niye düşürüyorsun şapşik?
Ah öldüm. <laughs> Kendi arkadaşını öldürdü. Oğlum yatak atmamışız ya. Neyse pitonum gitti abi, of ya.
Yatak atmayı unuttuk. At, yatak atarsın.
Oğlum nasıl base lan kardeş? Pik at pik.
Yok hocam, sarmıyor onlar. Pikmik o ne öyle? Yeniyor mu?
Oynam oynamayı mı bilmiyorum.
Evet, oynamayı bilmiyoruz. on saatimiz var, bu yüzden bunu yaptık.
Vurmayacağım, sakin vurmayacağım.
Of ya.
Kanka kapatma kanka, kapatacağını biliyoruz ya.
Pitonum gitti. Gitti.
Ya kapattı adamı.
Çık çık. Lan çık lan.
Ya adamı niye kapattın gerizekalı? Kapıyı. Aa canım.
Allah'ım. Dostlar, bu en son konuşan adamlar bize hiçbir türlü rahat vermedi. Chat'e burada trap base var, gelmeyin dediler, konum verdiler, chatten küfür ettiler. Biz de sinirlenip bunların base'ine raid'e gidiyoruz. Ya kapıyı kapatma.
Neyse bu kapılar açık kalsın.
Aynen. Şu adamlar haddini aştı. Ben atayım mı roketi? Roketler nerede lan?
P M'im var, ben kimseye sıkmayacağım.
Ben ben ha ben o sandığa koydum sen alırsın diye ama.
Sen almadın mı?
Neyse alıp geleyim hemen. Motorları falan.
İki rokete kıramayız, o yüzden demir kapıyı açacağız.
Tamam.
Bir roket at, P M sıkacağım. Bir dakika yalnız abi şunu.
Yapıştır. Ağaç nasıl kırıldı lan?
Bilmiyorum <laughs> ben de anlamadım.
Helal.
Sık bir daha. Bakayım. Oh! Allah.
Helal. Evet, bu kadar bir adamsınız.
A K'si varmış lan bunun. Bu kimin lootunu aldı?
Kimsenin lootunu almadı. Onlarda A K vardı ya. Odur. Bunların ana base'i var ya. Bunlar bizi trollemek için kuruldu buraya. Tamam. Aldın mı T şeyi falan? Kapı atalım. Yetkiyi bir daha temizledim.
Yumurta mı?
Hmm. Kitten veriyor. Aldıysa kitle. Neyse. Trap base'imiz bu kadardı zaten. Ee, Hüseyin abi geldiğin için videoya teşekkürler.
Rica ederim.
Bu, bu base yapmak istiyorsanız zaten e, videoyu izlerken yaparsınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.